Evet, bugün mail aldığım için direkt kendiniz açabilirsiniz. Herhangi bir servis çağırmanıza gerek yok dediler. O yüzden açarken de videoyu alırsanız en azından eksik bir şey var mı orada belli olur dediler. İlk kez açıyorum ben de kutuyu. Şöyle biraz zorlanıyorum ama oldu. Evet. Şu kısmında Xiaomi'nin ön tarafta bir güvenlik kilidi gibi bir şey var. Onu da şöyle deneyeyim. Şuradan kessem daha rahat olacak. Evet. Şimdi içinden çıkan parçalarda eksiklik var mı yok mu onu tespit amacıyla çekiyorum. Evet, öncelikle kullanım kılavuzu. Sanırım bu yer silme paspası çıktı. Evet, robotun kendisini de açıyorum şu anda. Temizliği yapacak olan kısım. Evet, o da çıktı.
Yan tarafında bir tane daha var zaten.
Evet. Şu da bakıyorum şimdi bu.
Adaptör hocam.
Hı? Herhalde. Şu da istasyon bölümü. Evet.
Bir saniye.
Tamam.
Diğer robotu açtım.
Devam et. Burada gördüğünüz gibi sanırım robotu
Oha. Buldun mu?
bulacak.
Şarj.
Döverim seni.
Oturur musun? Çekiyor şu anda. Otur yerine bir.
Şarj istasyonu.
Şarj istasyonu. Aynen. Şu geldi.
Ama servis
Şu anda eksik gedik ne var çok da bilemiyorum ama şu istasyon, evet, istasyon kısmı çıktı.
Sadece çıkanlar onlar mı? Tamam.
Yalnız birkaç şeyimiz eksik gibi şu an. Şuna da bakalım. Ona göre şunu açıyorum.
Burada başka bir şey var mı?
Ha, tamam.
Tamam.
Yedek bezler.
Tamam.
Bir de 3 tane şey olması lazım. Ha, o da burada.
Evet.
Süper. Toz kutusu.
Tamam o.
Tamam, bu da hazır.
Tamam, şu an var mı eksik bir şey?
Şu anda herhangi bir eksik görünmüyor.
Tamam.
Şarj etmemiz gerekecek. Sanırım şarjı yok. Şu yan kısımlardan açıyorum.
Bir bas.
Birazdan da zaten bir tanesi çıkmıştı. Tekrar üzerine biraz bastıralım.
Baş bas, bekle.
Bekleyelim. Işığı yandı.
Bekle. Bekle.
Hala bekliyorum.
Ana servis izin ver. Biliyor musun yapmayı?
Şimdi öğreneceğiz.
Turning on. Oho!
Evet.
Turning on.
Tabii bunun önce şeyini okuyup bütün odaları şey yapmamız lazım.
Tamam. Tamam, şu an parçalara baktım.
Şu an malzeme tamam.
Tamam. Tamam.